Gülüyor Fatih şu anda.
Adam mısınız lan?
Sen de geç bu puanı.
Geçeceğiz. Akif burada. Pusu yapacağız.
Akif gitsin de üstüne bir tunik alsın. Akif gel Fatih'e bir tane çay kahve. Fatih nasıl içiyoruz kahvemizi söyleyelim de bize kahve getirsinler Fatih.
Yasemin Varol hoş geldin. Berfin'cim Berfin donut atman lazım hayatım.
Sade mi içersin? Orta mı içersin?
Gül değil Berfin, donut atmamız lazım. Berfin'cim donut atmamız lazım. Şey, sadece donut çok büyük bir şey değil zaten ya. Gençler sadece donut arkadaşlar, donut. Döndü hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranlara çift tıklayalım. Aleykümselam.
Olsun getirsinler sen yere dök Fatih.
Berfin bir tane daha atar mısın? Bir tane daha atarsan Berfin'cim yeniyoruz canısı.
Fatih diyor ki onların elinden bal olsa içilmez diyor.
Bak Berfin diyor ki bak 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 Berfin attı görüyor musun?
Ay Berfin sen büyüyünce yargıç mı olacaksın?
Berfin bir tane daha atarsan bir tane daha atarsan yeniyoruz.
Canım benim. Fatih donut atmamız lazım Fatih.
Oğlum atamıyor işte adam, ne zorluyorsun
Donut Ay Sima hoş geldin kuşum günaydın. Ah Ay Sima.
Bir tane atar mısınız? La bir tane daha atarsanız arkadaşlar öne geçelim. Bir tane daha atar mısınız arkadaşlar? Şu bitiklere yenilmeyelim ya. Şu varoşlara yenilmeyelim arkadaşlar.
30 donut yaparsak ceza vereceğiz. Fatih'im teşekkür ederim.
Şey, Donut.
Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum ne attı lan sana? İki tane donut'u zor attı lan adam.
İşte sen büyüyünce yargıç olacak Berfin'e söyle. Fatih'e kahve getirsin. Kahveyi içmeyecek gerçi ama yere dökeriz falan böyle. Öyle yani. Belki bahşiş verir Fatih. Acır.
Berfin diyor boş konuşmasın içlerinden geçerim ha diyor. İçlerinden geçerim diyor. İçlerinden geçerim.
Ay içimizden geçecekmiş Fatih. Allah aşkına Fatih. İçimizden geçecekmiş bu bizim. Tanrım. Bu söylediklerimin hepsi yalan. Hani bir gülüyorsun ya.
Yeni gelsin
Hani bir bakıyorsun ya.
Oğlum
Ya hoş geldiniz. Donut atmamız lazım ama chat. Donut.
Chat sadece donut atar mısınız? Şunları bir yenelim.
Ne oldu Berfin? Yapamadın mı? Tüm bu muydu?
Düzgün konuşma. Terbiyesizlik yapma.
Berfin. Bak pes et.
Konuşmalarına dikkat.
Fatih'in karşısında oynayamayacağını anla. Gelip elimizi öp. Elimizi öp.
İki tane daha donut gelirse yeniyoruz.
Öpün elimize. Elin Fatih'in elini öp. Öpün elimizi.
Tane daha donut gelirse yeniyoruz.
Berfin. Öp.
Berfin gül değil canım ya. Donut atman lazım hayatım.
Berfin pes et. Fatih'in karşısında oynayamayacağını anla artık. Lütfen ama. Lütfen canım.
Oğlum Fatih kim lan?
Öp elimizi tamam. Tamam affediyoruz seni öp. Öp. Yasemin'cim donut atmamız lazım kuşum.
30 tane attılar ceza çektirdiler arkadaşlar.
30 da yaparız. Her şeyi de yaparız ya. Anlatabiliyor muyum?
Oğlum adamsa yapsın lan.
Berfin tamam pes et gel, gel Fatih'in elini öp. Yasemin geç kaldın aşkım.
Oğlum adamsa atsın 30 tane lan. Adamsanız 30 tane atın lan.
Hah, Yasemin şimdi atmamız lazım.
Aha Berfin şimdi atmamız lazım canısı ya. Şimdi başladı.
Yasemin de boşa attı bir tane benim.
Oğlum o Yasemin gitsin üstüne. Önce gitsin bir makyaj malzemesi alsın, o suratını düzelsin.
Berfin, ben de Berfin için aynı şeyleri düşünüyorum. Yani yoksa seviye sıfır bebede diyoruz Fatih senin için. Sıfır seviye.
Arkadaşlar sadece Danıt. Melo'ya hoş geldin. Sadece Danıt arkadaşlar. Sadece Danıt. <clears throat> Al.
Teşekkür ederim Fatih'cim.
He?
Elin bereketli olsun. Allah yerini doldursun.
Yasemin'e Fatih'e sapladı mı Berfin? Ne oldu lan?
Çok komikler Fatih ya.
Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Biçikler. Ne oldu oğlum?
Yasemin'cim bir el atın kurban olayım. Bir danıtsa bu kadar sevinen bir.
Hadi ne oldu Yasemin'e? Fatih'e ne oldu? Bittiniz mi lan? Oğlum iki tane danıt atıp hava atmayın lan bana. Al Berfin.
Ne oldu?
Allah'ına.
Berfin 30 tane donut atıp bana ceza mı yaptırdı? Hayırdır?
Berfin 30 tane donut atarsan çöpe giriyor hayatım. 30 tane donut'a çöpe giriyor.
Sana Berfin 30 tane de bak. Berfin sana 30 tane donut atsın. Ben 3 tane ceza çekeceğim. 3 tane. O kız nasıl atsın sana o kadar level'la?
Sen bu puanı bir geçsene. Geç.
Hayatımda 30 level'ı bir şey 30 tane donut'u bir arada görmüş mü o kız ya?
Ne oldu Fatih? Param mı bitti?
Berfin'cim gel elimizi öp pes et hadi. Hadi canım.
Terbiyesizlik yapıyorlar arkadaşlar.
Elimizi öp pes et canım benim.
Kız bana hediye.
Bana mutlaka bir ailemden biri gelir atar yani.
Oğlum ne oldu Yasemin'e? He? Ne oldu oğlum? Yasemin'e ne oldu?
Yasemin burada değil.
Sabahtan beri övdüğün adamlara ne oldu? Çok merak ediyorum.
Ya birisi bana mutlaka ki atar. Benim ailem burada yani. Biri gider, biri gelir. Seviyorlar beni.
Oğlum senin peşindeki...
Burada önemli olan ceza yaptırmak Emoç. 30 tane donut alıp bana ceza mı yaptırdın? Nine.
30 tane donut alabilir miyim? <clears throat> 30 tane donut alıp yapabilir miyiz arkadaşlar?
İki tane almış havalara giriyor ya.
Bence yaparız arkadaşlar. Lan daha bir tane gül donut alamamışsın. Ne konuşuyorsun lan sen?
Ya sen de iki tane aldın ne? 30 tane mi aldın
Tamam da bir tane donut alamamışsın. Ne konuşuyorsun ya?
Benim queenlerim.
Hele bir tane donut al da ondan sonra konuşuruz. Bir tane donut alamamışsın. Ne konuşuyorsun sen?
Ne kadar boşsun ya. İki tane donutla bu kadar hava yapan bir adam.
Bir tane donut alamamış konuşuyor ya. Varoş. Ne oldu lan?
Unutmayın ki bize hiçbir şey olmaz.
Senin sayfandaki adamları dansöz yaparız.
Dikkat et biz yapmayak da.
Vallahi baksana bir tane daha alamamışsın.
Bak çekirdek yiyorum şurada atacaklar şimdi.
He he. Kesin atarlar.
Çekirdek yerken yeneceğim seni.
Tabii tabii tabii. Arkadaşlar bu
Gizemciğim sadece donut atmamız lazım aşkım.
ne zannediyor chat kendini ya? Berfin'cim ne zannediyor?
İki tane donut lazım sadece chat.
Bir tane değil, üç tane lazım beni yenmen için. Hayatım boyunca da alamayacaksın üç tane tane.
Alamayacağız bak bakalım.
Evet.
Benim güzel chatim geçer misiniz?
Yok, geçemezler.
Benim güzel ailem. Benimkiler oğlum öyle değil. Geliyorlar buraya kafana aslan atıyorlar. İki tane donutla aslan kesilmiyorlar ya.
Oğlum geçsene o zaman, ne konuşuyorsun ya? Geç hadi beni.
Şu an kimse gelmemiş olabilir ama gelmeyeceği anlamına gelmez yani.
Kaç kişi var sayfamda?
214 kişi var.
114 kişi var, hiç kimse bir şey atmıyor lan. İki tane donut atamıyorlar. Ne konuşuyorsun lan? Ne anlatıyorsun sen bana? İki tane donut alamıyor, konuşuyor ya. Bak biz geriye doğru yaslanmışız. Görüyoruz.
Seda hoş geldin aşkım.
Bak biz geriye doğru yaslanmışız.
Ben de çekirdek yiyorum bak. Çekirdek yerken yeneceğim seni. Ayrıca önemli olan burada iki tanıt almak değil, ceza yaptırmak. Ceza yaptırabiliyor musun? Yok.
Allah büyük, onu da yaptırırız. Boş konuşma. Allah büyük, onu da yaptırırız.
Okey okey. İnandık. Çok inandık şu anda.
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz chat. Bir tane chatinde adam yok. Boş boş konuşuyor.
Allah benimkilerin hepsi bebek bebek.
Berfin diyor ki içinden nasıl geçiyorum bunların diyor. Bak kim geldi? Recep abin geldi. Ama seni tutuyor Recep abi genelde. Değil mi?
Yo Recep abi sana atar.
Bilmiyorum. Recep Baba hoş geldin. Recep Baba hoş geldin. Bak selam da vermiyor.
Niye vermesin ya?
Bilmiyorum ya. Darıldım. Ben üzüldüm.
Melek hoş geldin Malak.
Recep abi selam bile vermiyor. Üzüldüm.
Arkadaşlar çift tıklayın. Şu an ne atarsak iki kata.
Recep abi burada mısın?
Ne oldu? Berfin sana çift tıklamıyor.
Berfin gitti. Arkadaşlar şunlara bir ceza yaptıralım ya. İki katı. Az önce bizi çöpe soktular, biz sokamadık. Chat. Chat. İki katı. İki katı arkadaşlar.
Teşekkür ederim. İyiyse cennete girsin. İyiyse cennete girsin. Teşekkür ederim.
İki katı chat. İki katı arkadaşlar. İki katı.
Ne oldu lan?
1K'ya çöpe sokuyoruz, 2K'ya klozete sokuyoruz canlar.
Oğlum bu kadar mısın lan?
İyiyse cennete girsin geldi.
Bak iyiyse girsin, bize ne abi?
Gösterecek şimdi.
İyiyse girsin bize ne? Evet gençler, ekranlara tıklayın.
Bilmem.
Efsuncu hoş geldin canım benim. Recep abi burada.
Ne?
Recep abi burada hazırlanıyor.
Kesin.
Recep abi diyor ki içlerinden geçeceğim diyor.
Hadi oynayın ya. Vallahi sizi ezmekten yorulduk.